Size merhaba, merhabalar. Ben e, Umut. Sizinle bugün Roblox oynayacağız. Durun. Tamam, geldim. Bugün elli birinci bölgede hayatta kal oynayacağız. Ee, aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam. Allah. Bu kapıları hep niye kapatıyor? Allah, Jason geliyor. Kapı kapı kapı. Ben mi kapı? Slenderman. Oo, Jason. Açar mısın kapıyı? Kız nasıl hiç? Ya. Öf. Ee, kapıyı açtım. Allah. Asansördeki silahı mı alayım yoksa asansördeki silahı alayım. Hadi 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 hadi.
Acaba Slenderman nerede, onu çok merak ediyorum. Jason öldü. Jeff the Killer gel buraya. Yok burada. Aha burada. Tek yedi. Korktum Slenderman. Diken adam. Mermim yokmuş. Hadi ışınlanma yerine. Teleportlanıyorum. Minecraft'taki ses de geliyor. Anahtar? Anahtar yok. Burada anahtar olması lazımdı. Şu silahımı bir renklendireyim. Silah gel buraya, renklen hadi. altmış mermim var. Şimdi buradan kaçalım. Kim var? Pis yeşil uzaylı. Küçük yeşil uzaylı.
Mike. Ölmüyor sandım. Slenderman. Tamam öldü tekti. iki yüz altmış öldürme olacak. Ne yapıyorsunuz siz burada? Abi. Abicim. Tek. Korktum. Ya. Hadi bay bay. <gasps> Ya Jason da burada. Pis öcü. Pis canavar da burada öcü gibi. Allah'ım ya. Ya diken adam bir git ya. Diken misin nesin sen? Hayır. Geldin mi? Oh gelmedi. Allah geliyor. Gel buradayım ben. Buradayım buradayım. Ya Rabbim. Heh, o adama git sen. Git o adama. Gitsin o adama. Hadi öldür. Tamam çok iyi. Şuradaki silahı alayım. S V D silahı. Yanlış okumuş olabilirim. Kimler geliyor? Zombi. Zombi mi geliyor? Şurada bir tane daha silah var, onu da alayım. Ah!
İyi. Ölmüyor. Abi hiç çok iyi gelmiyor ya. Şurada bir tane değişik bir tane yaratık var. Şurada bir tane değişik yaratık var. Değişik bir tane. Allah gelme. Aa! Allah! Burada bir tane at, kaf, at kafası gibi bir şey var. Nerede bu? Değişik at kafası. Silah. Ben bu silahın zaten yerini biliyordum. Burada olduğunu. Bu da nere? Çok değişik bir. Ha bak bu. Allah. Çok korkunç. Ha, bu çok korkunç. Hayır. Ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.